Merhaba arkadaşlar, Kararsız'ın Solar Survival'da ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün Solar Survival çekeceğiz. Niye diye soracak olursunuz. Ha, ben biraz oyuna gireyim bakayım dedim. Çok bir şey yapmadım. Bir ağaç kestim. Bir de şu chest'e bakayım neler yapmışım. Bir şey yapmamışım ya çok. Ha, şu karpuzu kestim. Şunları aldım. Şunları yaptım arkadaşlar. Çok bir şey yapmadım size. Ya bir bakmak amaçlı şey yapabilir miyim diye. Tam emin değilim. Bunun videosu çekilir mi? Güzel olur mu falan. O yüzden yoksa hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Ya da başka oynattım gitti. Biri gelebilir mi? Gelemez mi? Onu bilmiyorum şu anda. Belki gelecek bir arkadaş. O gelirse onunla beraber oynarız. Yoksa oynayamayız. Genelde ben Solar Survival'ı tek çekeceğim. Bu kulaklık da gıcı gıcı ses veriyor. Öbür videomda Solar Survival'ı tek çekeceğim. Niye diye soracak olursanız, benim çok Minecraft oynayan arkadaşım yok. Var da onlar oynayamıyor daha doğrusu. Ha, ah, kulaklık gıcır diye şu size ses gelmiyordur. <laughs> Sustu. Yanımda kuzenim Yasir var. Onu pek ses duyamayacak. Yani konuşmayacak genelde. Bak Yasir. Evet arkadaşlar, benim skinim şu vatandaş. Solar Survival çekeceğim. 20 dakika falan olacak. Saate de bakayım. Videolar öyle gelecek. Öbür videoda kuşa papağan var arkadaşlar evde de çok ses çıkarıyor. Öbür videoda sesim çok <laughs> falan geldi. Arkadaşlarım söyledi, Skype'da falan da öyle gelmiş. İşte inşallah onu bu sefer düzelttim. Yani tam bilmiyorum lan. Kuyuya bastım, kuyuya. Tam düzelttim inşallah. Tam da ben de bilmiyorum. Öyle oynayacağız işte. Olmadı ama bir sonrakinde eğer bunda düzelmediyse emin olun bir sonrakinde düzelecek. Solar Survival yeni bir seri olacak. Bayağı uzun tutmayı düşünüyorum. Caps lock kapayım. Solar Survival'ı izledim. Hiç oynamadım. Oynamamıştım. Yiyeyim lan, yedim. Bitecek pasta. Ben doymadım. Bu tabelayı ben kullanırım. Lazım olur. <laughs> Şuraya yol yapacağım. Bir şuraya girdim, taş kazdım, oradan görürsün. Bir de meşale. Bir de şu lavı bulduk. Yani çok bir şey yapmadım aslında. Böyle game mode'dan falan bir şey yapmadım. Diamond her haritada var, biliyorsunuzdur. Solar Survival'ı. Bilmiyorsanız da öğreteyim. Girin. Tam şuradan arkadaşlar.
Şuradan gelin. Şöyle gelin. Girin arkadaşlar şuraya girin. Kazın kazın kazın. Böyle dümdüz aşağı kazın. Buradan sağa gidin. Git. Ondan sonra dümdüz git. Sağa dön. Diamond diyeceksiniz. <coughs> Ben burayı kazdım işte öyle. Bayağı uzun sürdü. Asla ve asla game mode'dan yararlanmadım. Tek buralar yani videoda şimdi zaman kaybetmiyorum. Yok meşale yapmak falan filan diye. O yüzden yoksa hiçbir şey yapmadım. Ya sıra sorun diyeceğim de o da yoktu. <laughs> Taştan kürek yapacağım. Ha. Demir kürek gibi ya. Tekstüre peke bak. Harbi ya, demir kürek gibi değil mi? Konuşma dedim yani, o kadar da değil bir şey diyeceksem de. Evet arkadaşlar, arada Yasir'in sesi kötü gelebilir kuzenimin. Şunu alacağım ha. Suyu. Sınırsız yapacağım. Ha, sınırsız yapılıyor muydu bu ya? Şuradan alırım birkaç tane. Oh, olur biter. Dediğim gibi Yasin çok sesi çıkamayacak. Çünkü mikrofon bazılarınız biliyordur, bazılarınız bilmiyordur. Şey tarzı mikrofon. Kulaklıkla mikrofon birleşik. Çünkü şu an bana daha çok yakın. Her şu an izliyor. La bu ne ya? Oha ya. Ben bu bazılarınız belki izlememiştir. Dediğim gibi Perşembe Solar Survival, Cuma Multiplayer ya da tek başıma haritada oynayabilirim, parkur haritaları. Ama o da güzel olmaz ki ya. Öyle şeyler olacak. Arada sırada belki LoL'de çekerim tabi arkadaş bulursam. Çünkü tek başına LoL zevki çıkmıyor ya. Süpermen. Böyle seriler gelecek. Genelde Minecraft gelecek zaten. Her gün gelecek de. Ya hastayım. O gitmesin, gitti. Aa, gitmemiş. Genelde Minecraft çekeceğim. Her gün yani gel hafta sonu aç her gün gelebildiği kadar Minecraft bedava. Oh kasma bak, kasma yine. Arkadaşlar normalde bilgisayar hiç kasmıyor Minecraft'ta ama videoda hep kasıyor. Ya sen video çekiyor çekmiyordun değil mi? Biri vardı. Bir şey diyordu da unuttum. Her neyse. Video çekiyorum falan diyordu da daha şey benden de küçük. He, ben daha tam yaşımı söylemedim. Söylemeyi de düşünmüyorum arkadaşlar şimdilik. Çünkü yaşa göre ön yargı çok fazla. Hele Türkiye, ya Türkiye'de değil de genelde buralarda hep yaşa göre yargı var. Yani yaşın küçükse hiçbir şey yapamazsın sen. Sen daha beceriksizsin demek. Daha oyunu hiç bilmiyorsun bile yani.
Ne kadar proje oynasan da. Hatta benim bir arkadaşım var. Çocuk sesten yargılanmamak için ses değiştirici kullanarak video çekiyor. Şimdi o kanalın ismini söylemeyeceğim. Çünkü izleyen varsa hem onu hem beni izleyen varsa şey yapmasın. Ne yapıyorum ben ya? Abonelikten çıkmasın ondan. Ben en son Solar Survival, yapraklar çok güzel ha. Baksana şuna. Gerçek yaprak gibi. Solar Survival'ı şeyle oynamıştım. Oyun kütüphanesinden bir arkadaşla oynamıştım. Yani normalde hiç tek solo oynamamıştım. Şimdi oynuyorum sizle. Şu müzik ve sesle bayağı kısmışım ben ya. Şu kadar çek şurada. Arada çalsın yani, bir hava hoş olur. Cuma günleri genelde şey de çekebilirim. Bir tane server buldum. Ondan da çekebilirim. Harita da çekebilirim. Son oyuncudan da çekebilirim ama son oyuncudan çekmem ya. Şimdi onda çok lag var. Başka yerler buldum, oradan çekeriz. Bitirdik. Ha, bitmedi, bitti. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Önce şunları kaldıracağım. Şu alt katı. Zaten hemen çimen alıyor. Çok kasıyor ama şurayı almayacağız. Aha, aldık. Uuu. İşte sihir. <laughs> Şaka şaka. Şimdi bas çeker yeri su. Öf, kasma bak, yine kasıyor arkadaşlar bu. Ya da inadına şey mi yapsam? Bir diğerle FPS'i daha çok mu güçlendirsin? İyi. Bakın kasacak. Lan ne biçim kırıldı, ne çabuk kırıldı ya. Bak yine kasmaya başladı arkadaşlar. Bunu böyle şeylerde arkadaşlar kasıyor genelde. Video çekerken. Oyundaki FPS'i ne kadar düşürürsem de düşüreyim yine de kasıyor. Şeyleri falan, yani ayarları düşürsem FPS ya. Bu kalsın şimdilik. Evet arkadaşlar, ilk ne yapalım biliyor musunuz? Bir demir bulak 3 tane falan. Sınırsız kaynak yapak. Aha. Der dedim ve orada bir şey çıktı. Aman tanrım dedim. Sülaleni seveyim. Bir taş kılıç yapalım. Taş kazmamız var. Ve özel yöntem. Dıt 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 dıt, yarım basamak. Bir tane. Oraya gitmek için kaç tane yeter ya sence?
10 tane.
10 kere 6 60, tamam.
Çık çık. Tıslık. Bak kasma kasma. Çok kasıyor bu ya. Bir dakika arkadaşlar. Trap senin ağzını. İnşallah gözükmemiştir o videoda. İnşallah bu sefer olacak. Çünkü bayağıdır kasıyormuş tekrar. Ha dediğim gibi o Silverfish'in ilk çıktığı dakikadan sonra mikrofon bozulmuş olabilir. Onun için şimdiden çok özür diliyorum. O neydi ya? Bir insan bu kadar korkar mı be? Öy. Allah bir daha göstermez. Olmuyor arkadaşlar. Ben bunu kaçta başlamıştım? 40. Bir dakika arkadaşlar, bir özel bir hesaplama yapıyorum. 20 dakika olsa 20 geçe başlamıştım. Bu video kısa oldu arkadaşlar, biliyorum. Biraz daha gideyim sonra bitireceğim arkadaşlar. Oha. Şeytan diyor lan diyor. Git game mode'la al hepsini, tamamla bakalım ne olacak. Baksanıza arkadaşlar ya, çok kasıyor. Düşebilirim ha. Videodayken çoğu kişi de benim tanıdığım kasıyor. Kardeşlerim de Brothers in Game. Baksanıza ya. Brothers in Game diye bir kanal var arkadaşlar. Onlar benim arkadaşımın kanalı. Onlarda da kasıyor. Onlar da mini game'ler falan da kasıyor. Ben de oyun içinde kasıyor. Öbür videomda da görmüşsünüzdür zaten de. Skywars'ta. Lan. Koyamadım ya. Hadi lan hadi. Bir kasmazsa. Evet arkadaşlar, ben bir sonraki videoda bu sonra halletmeye çalıştığım kadar halledip geleceğim. Zaten yarın bayağı var ya, pazartesiye kadar bundan sonra yolum var. Çünkü ne oldu?
Yola bak.
Ölmüşüm. Biri baksa aha. Baktı. Aha osuruyor. Sıçacak. Ha kılıcımı attım, yatmadım.
Yok, E'ye gel, E'ye bas.
Biliyorum biliyorum, basamam korkudan. Gelin la. Sülaleniz gelsin. La ben niye yarım ekran oynuyorum ki? Da kasmıştı da. Nasıl halletmiştik hatırlamıyorum. Galiba halletmemiştik. Önce toprakları kullanacağım. Bir dakika arkadaşlar, ben şuna emin olmak istiyorum. Ya. Game Rule Tere yaz. True. Tamam. Arkadaşlar kastığı için çok hızlı da yol yapamıyorum. Yani zaten videolar çok şey olmayacak, uzun olmayacak şimdi. Zaten bir 5 dakika falan arada böyle kasıyor. Onu düzelteceğim elbet.
Şu var şu demir için geldim buraya. İnşallah bana gelir. Evet. Evet. Hiç sevmiyorum şöyle de ya. Arkadaşlar ben burayı çok sevdiğim için yani altını dolduruyorum. Doldurmak bence daha mantıklı. Doldurma taraftayım. Şunu kullanayım da bir bitsin. Bana. Şöyle duracağım lan. Dur bu gelmez. Geldi. Lan.
Bak gelmiş mi diye.
Geldi geldi. Lak diye ses geliyor. Ya evet arkadaşlar şu an Yasir duymuyor şeyi. Oyundan gelen sesleri. Ha şunu al. Hayır. Hayatımın hatasını yaptım. Zaten buradan aldığım şeyle bir dünya yaparım. <laughs> Hayır. Ha doğru. Şöyle geleyim. Evet arkadaşlar yarın bugün perşembe. Ha. Şu söyleyeyim normalde demiştim. Allah bela. Altıma sıçtım arkadaşlar. O korku bana var ya 100 yıl yeter ya. Çok özür dilerim arkadaşlar. O korkuyla şu an ne yaptığımı bilmiyorum. Yasir'e sorun. Ne yaptım lan ben şimdi? Ha gittim taş kazmayı da attım değil mi? Ha oradaymış iyi.
Demir var.
Tam demir var ya. Var ya hayat inşallah. Evet arkadaşlar bu saatten sonra mikrofon bozulabilir. Zaten bir 10 dakika daha çekeceğim. Çünkü ne yaptım gördün mü Yasir? Korkudan var ya 3.5 oldum arkadaşlar. Doğru ya zor kırılanlarda. Bakayım. Bir de üstten geldi böyle canavar falan. Üstten canavar gelir mi ya? Şu an full demir arıyorum ha. Aha.
Geldi iki tane.
Allah belanızı vermesin sizi. Bu sefer, bu sefer, bu sefer. Evet arkadaşlar artık temkinliyim bunlara. Tam değil ama. Bu oyunda bunlar çok var ha. Çok kötü bir şey arkadaşlar bu ya. Şu silverfish'leri oyuna niye koyuyorlar ki? Çıkacak diye şu an var ya. Arkadaşlar bunu izleyenler, Solar Survival bilenler zaten şunları biliyor. Elime geçmediği sürece niye gideyim ki oraya yani? Niye boşu boşuna ondan yol yapayım? Ha bunda çıkabilir. Hiç çıkmadı. Bunda... Uzun kırılanlarda silverfish çıkıyor. Bunu bildiğime rağmen hep böyle mallık yapıyorum. Ve altıma git ya. Bir tane taş çok da umurumda. Allah Allah ben zenginim oğlum artık. Ay.
Evet. Ya ne yapıyorum ben ya? Hop hop. Ah. Bunu alacağım. Bu gezegen, ya pardon bu gezegen diyorum. Bu bölüm. Bak şuna daha çıkmadı, iyi. Şuraya yok. Aha Enderman var. Oraya bakma. Ya da bakacağım lan, gelirlerse gelsinler. Benim ülkem oğlum bura. Bak bak bana bak. Her neyse. Şuraya gideceğim. Ondan sonra zaten birazdan biraz daha şunları alacağım. Yanlış tuşa bastım. Sonra oraya gideceğim. Sonra yani yol yapmaya başlayacağım. Sonra da bitiririm. Her perşembe Solar Survival gelecek arkadaşlar. Garanti bitirene kadar. Bitirdikten sonra ne yaparız bilmiyorum. Ya yine uzun bir harita bulurum ben, onu oynarız. Hepsi gitti. <laughs> Boşver. İki tane demir için geldim ben buraya. Neyse şimdi yol yapma.
Birini alamadın.
Salla. Şimdi hemen şurada bir ocak yapalım. Ben yanlış yaptık da boş ver. Biraz baktım oyuna dediğim gibi önce de. Aynı öbüründe de böyle yaptım. Bak hemen şey oldu gitti. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi şu gezegene yol yapacağız. Orada var ya ağzıma edecekler benim ha. Biliyorum. Ama gideceğim arkadaşlar. Ölüm kalım meselesi olsa da gideceğiz. Yani yol yapacağım. Bu bölüm gidemem zaten. Ta ora nere ben nere yani. Ora nere ben nere. Ele bereyi ben nere. Lan. Evet arkadaşlar bu bölüm böyle geçecek. Öbür bölümde de daha atraksiyonlu bir şekilde geleceğiz. Ve Silverfish'lerden korkmayacağım arkadaşlar. Bunun her türlü iddiasına girerim. Şaka yaptım. Yine kasmaya başladı arkadaşlar. Bunlar böyle. Benim dediğim süre geçince, süre yaklaşınca hemen sapıtıyor oyun. Hani arkadaşlar normalde kasmıyor bilgisayar. Da. Oh oh. Bol keseden harcayan, bol keseden harcayan. Baktı. Ama gelmedi. Korkuyor işte. Buraya kadar ışınlanamaz. Bir tane mod vardı arkadaşlar. Öldürdüğün canavarın şeyine dönüşüyor. Kendisine dönüşüyor. Ben Enderman'a dönüştüğümde sınırsız şey yapacağım zannediyordum. Işınlanacağım. Meğerse bu çıktı. Siz görmediniz. İyi ki de. Çok kasıyor ya.
Evet arkadaşlar, normalde bu şey kasmıyor ama bilmiyorum neden. Şu biraz FPS'i biraz daha mı düşürsem? Ben bu FPS max crazy yavaşlasa artsa. Bu artınca benimki bilgisayar kasıyor aslında. Şu an baksana ya. Fraps. Evet arkadaşlar, bu ben çok özür dilerim, unuttum onu. Gelin yani. Şu bir tane Enderman'a bakıp o videoyu bitirip bilebilirim. Gel lan. Sülaleniz gelsin lan. Bir basacaklar burayı. Oha, bunlar birbirleriyle. Oha. Ona ne oluyor?
Ha, kaktüse batıyor.
Geri zekalı.
Öldü lan. <laughs> Öldü vallahi öldü.
Yok, ölmedi, devam ediyor. Bak mal tepesine çıktı.
Öldü ama diyor.
Aa, Enderman'a bak. Ha. Hangisi geliyor bu tarafa? Bu. Osuruyor. Gelsin.
Vallahi Enderman ölecek.
Abi ölen şey benim yanıma gelmeyi planlıyor. Ah, babayı gelirsin. O kadar uzak mesafeden kim gelmiş de sen geliyorsun. Sen kendini ne zannediyorsun?
Abi çok kötü kasıyor.
Kasmıyor lan şu an. <laughs>
Ay canım kudurdu da.
Sen Enderman sesini duysan.
Osuruyor abi.
Yanlış yere koydum. Bak bir dakika için sabrediyorum. Arkadaşlar ben demiştim ki benim saatimde 40 geçe bitireceğim. Şu an 39 35 saniye geçiyor. Yine de 40, tam 40'ta bitireceğim. 39'da bırakmayacağım. Aha, Creeper düştü. Aa bak yine kasıyor.
İyi bari.
Normalde bitirmezdim ama ah zaten şeyim de bitti. Çok kasıyor. Ben bunu halledip Enderman yok. Aha.
Peki de orada kaktüs var.
Bir dur dur lan.
Bak.
Bak Yasin, görüyorsun değil mi? Bu. Evet arkadaşlar, tam 4 pardon 40'ta bitirmeye başlayacağım. Bak yine osuruyor. Aha, Witch de var. Babayı gelirsin, babayı babayı. Evet arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar. Korkuyorum şu an.
Benim kötü geçti.
Lütfen abone olunuz. Şeylerinizi, güzel yorumlarınızı, like'larınızı bekliyoruz. Ve ne diyecektim? Lütfen video kasma sorununu dert etmeyin arkadaşlar. O geçilecek bir sorun, yapılabilecek bir şey. Fraps'ı ayarlayacağım ben. Lan bitirmişim. Ha, pardon arkadaşlar. Alışmıştım. Fraps'ı halledeceğim arkadaşlar şu kasma olayını. Görürsünüz birazdan. Ha, bunu. Bunu dert etmeyin ve o Silverfish'ten sonra ilk çıkan Silverfish'ten sonra mikrofonum bozulmuş olabilir. Lütfen kusura bakmayın. Orada ne oldu ya? Sandalye düştü değil mi? Çok pis. Ne oldu orada bilmiyorum arkadaşlar. Normalde korkmuyorum o kadar da. Her neyse. İyi günler, iyi oyunlar. Lütfen abone olun. Rica ile öneriliyor. Ve kardeş kanallara da abone olunuz lütfen. Brothers in Game, oyun kütüphanesi, başka da yok. Bir de oyun çılgını var arkadaşlar. Yine söylüyorum, iyi günler, iyi oyunlar. Lütfen abone olunuz. Bye bye.